Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım Adopt Me oynuyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım Adopt Me'ye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlarım ben küçük olacağım ki daha çok para kazanabilelim. Hemen arkadaşlarım şimdi küçük aldım. Hemen şimdi şöyle neon köpeğimi çıkartıyorum arkadaşlar. Neon köpeğimi ilk defa gördünüz galiba arkadaşlarım. Bakar mısınız? Neon çok güzel oldu köpeğim. Şimdi arkadaşlarım hemen dışarıya bir çıkalım bakalım. Kimler kimler var? Aha, hiç kimse yok sandım arkadaşlar. Tek başıma mı oynuyorum sandım arkadaşlar ama bir tek ben değilmişim arkadaşlar. Oyunda şu anda olan hemen şöyle daha çabuk ışınlanabiliriz. Su istemişiz. Duygumuz da su istedi. Tamam peki, suyumuzu da içeceğiz şimdi. Kahve için diyor ama ben yine de arkadaşlarım suyum falan var. Su içeceğim. Bir dakika arkadaşlarım. Yani illaki de para harcatmaya çalışıyor bize. Oyun bu kahve içme bölümünde falan arkadaşlar. Tamam, hemen şimdi öncelikle suyumuzu bir alalım, içelim. Hemen içelim arkadaşlar. Sonra da dugumuza içireceğiz. Hemen hadi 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 hadi. Yetmeyebilir, su yetmeyebilir. Aa, yetecek yetecek. Hadi son sefer yetecek. Yetti be arkadaşlar. Yetmedi sandım. Şimdi arkadaşlarım tatlışımıza da verelim. Şimdi arkadaşlar Mion'daymış. Petimiz. Bakın şöyle gözüküyor Mion. Bu Junior, bu Newborn, bu Teen, bu da Newborn, bu da Newborn'da daha arkadaşlarım. Bu videomuzda tatlışımız yer alıyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir gezinelim. Adopt Me sokaklarında arkadaşlar. Yani Adopt Me'de gezinelim arkadaşlar. Top oynayalım hadi top. Aha, bir tane arkadaşımız hediye açıyor. Bakalım ne çıkacak. Legendary belki çıkar. Aa, çıkmadı arkadaşlarım. Herhalde küçük açtı. Uncommon çıktı çünkü. Ama bilmiyorum çünkü güzel bir şey çıkmış. Yani fareli tasma çıkmış. Fareli tasma da güzel yani arkadaşlarım. Ben beğeniyorum. Bende hatta iki tane mi ne var? Yanlış hatırlamıyorsam bende fareli tasma iki tane var. Evet arkadaşlar. Masa Legend diye hatta.
Bu top da bir türlü şey olmadı. Neyse değmeyelim. O kendisi basket olacak herhalde. Evet bakın gidiyor arkadaşlar. Gidiyor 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 gidiyor. Evet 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 öyle. Allah gitme sakın öyle olmasın. Heh, tamam. Şimdi de arkadaşlarım köpeğimizi şu tasmadan bir çıkartalım. Şimdi arkadaşlar bebek arabasına bindiremeyiz bebek arabasına arkadaşlarım. Petimizi arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle zıplaya zıplaya gidelim de daha çabuk gideriz arkadaşlar. Aa, orada neler var? Rengeyi miydi o gördüğüm? O prenses arabalar. <gasps> Rengeyi arkadaşlar, hem de right. Ya benim hiç arkadaşlarım öyle petlerim yok. Bu da rengeyi. Rengeyi. Unicornlar, unicornlar. Öf ya arkadaşlarım, keşke benim de unicornum veya da arkadaşlarım şeyim olsaydı. Neydi onun adı? Unicorn ya da maymunuşum olsaydı. Vay, Legendary Kaykay. Aa, buradan bir şey alıyorum ben her zaman arkadaşlar. Hemen gidelim. 100 liralık da bir şey alalım arkadaşlarım. 62 dolarımız kalıyor. Bu arada arkadaşlarım pinler ücretsiz alabilirsiniz yani. Bu oyunu oynayanlar bilir zaten. Şimdi hemen şu şapka ne kadar? 150 olsa da alabilirim yani. Bakalım 100 TL çok iyi. Bu 150, bu 125, bundan bende var. 2000 dolarım yok. 650, 250, 300, 300 Robux, 300 Robux. Tamam arkadaşım, ben kararımı verdim. Bundan alıyorum. Aa, Allah, ne oldu? Aa, taksız. Ne oluyor dedim ya arkadaşlar, ben de çok güzel bir şapka aldık. Size güzel geldi mi hiç bilemiyorum arkadaşlar ama bana çok güzel geldi. Yine de yani o kadar da güzel değil de yine de güzel yani arkadaşlar. Şapkayı da şöyle çantamıza koyalım arkadaşlar. Sonraki videomda da arkadaşlarım Adopt Me'de çantamı göstereceğim. Çantamda ne var arkadaşlarım olacak. Yarın video çekersem kesinlikle ama kesinlikle o olacak. Arkadaşlar bakın şöyle çok iyi bir şey yapabiliriz. Şimdi ben bir tane büyükten alabilirim ya da şu orta boydan almak istiyorum. Allah param. Ya keşke şu şapkayı almasaydım ya. Ya hem bu niye çıkmamış hala? Ya keşke şapkayı almasaydım arkadaşlar. Öf ya. Neyse şu şapkayı bir çıkartayım.
Hep o ya şapka yüzünden yapamadım arkadaşlar. Alamadım yani. Ama bir dahaki en büyük hediyelerden aldığımda oradan yapacağım. 499 lira biriktireceğim arkadaşlar. 600 TL de biriktireceğim. O zaman benim kaç lira biriktirmem lazım? 600, 400 daha. Şuraya da yazsın. Ben de buraya yazayım. Ay yapayım, yatayım. 600, 499 lira lazım ama biz onu 600 yani 500 olarak saysak yani 11.000 lira ne gerekiyor yani. Baya bir para gerekiyor arkadaşlar. 11.000 lira gerekiyor. Ama olsun, ben hepsini sırayla alıyorum arkadaşlar. Öncelikle o zaman arkadaşlar neyi alalım? Bence hediyeler ve yumurtalar artık yavaş yavaş yenilenecek. Yumurtalara bir bakacağım şimdi. Bir tane yumurta yeni gelmiş mi? Hemen öncelikle bir suyumuzu içelim şöyle arkadaşlar. Bizi kucağına mı aldı? Bize davet isteği attı. Peki dedim ben de. Hemen arkadaşlarım şimdi de arkadaşlarım. Hani annem bana seslendi, Yağmur ne yapıyorsun diye biliyordu. Video çektim ama olsun. Dingo mu? Dingo bende de var. Ne olacak? Herhalde benden bir şey alabilmek için yaptı arkadaşlarım. Beni o yüzden kucakladı herhalde. Koşa koşa su içilmez arkadaşlarım. Duralım. Şimdi bitti mi? Heh, tamam aldı. Limonata alalım arkadaşlarım. Limonata hemen bitiyor. Limonata, bir sürü limonata alacağım. Hemen şöyle. Param bitesiye kadar limonata almayı düşünüyorum şu an. Gerçekten arkadaşlarım hiç şaka yapmıyorum. Hemen param bitene kadar limonata alacağım. Çünkü çabucak içecekler bitiyor arkadaşlarım. Arkadaşlık isteği gönderdi birisi de, kabul ettim arkadaşım. Daha 200 arkadaş yerim dolmadı arkadaşlarım çünkü. O yüzden arkadaşlık isteklerinizi kabul ediyorum. Yani eğer benimle arkadaş olmak istiyorsanız arkadaşım öyle yapabilirsiniz. Dingo'ya karşılık ne verirsin? Hadi bakalım ver. Aa bu ne ya arkadaşlar? French Foxy mi? Bakın arkadaşlar o ne değer? Şu değer yani. Bir tane bisiklet. O kedi. İkisi de bir tane bisiklet eder yani. İstersen al, istersen alma. Ha bak şimdi o zaman French Foxy'ye karşı ne değer? Şu değer yani. Arkadaşlar bu değer sadece.
Şimdi bir tane daha alacağım. Limonata. Kabul edecek mi? <gasps> Oha, monkey. Dingo verelim. Tamam. Şimdi X de der. Tamam. Şimdi arkadaşlar. İnşallah kabul eder. Çünkü hiç monkey'im yok. Hadi ne olur kabul et. Ya ikisini de çekti ya. İyi. Ben de bir tanesini çekerim. Hadi gel bakalım. Hadi ya, ver onu. Şimdi arkadaşlar. Ya hadi ya. Ben o maymuşu istiyorum arkadaşlar. Dingo verecek olursam ne verirsin? Hadi ne olur. Ne olur ver. Ne olur ver. Ha? Ne teleport? Aha, birisi beni kucağına mı aldı? Kedi mi veriyorsun? Şaka yapıyorsun galiba. Ay arkadaşım arkadaşlık isteği gönderdi. Yani bir türlü de yapamadık arkadaş. Arkadaşlık isteği diyorum ya. Ya vermeyeceğim arkadaşlar. Vermem. O bana bir şey vermiyor. Ben ona niye bir şey vereyim? Hem zengindir. Maymunu ver yani arkadaşlarım. Ride unicorn falan olsa hadi neyse. Oha ya, pizza mı veriyorsun? İyi, bir tane limonata. Bu kadar. Bu kadar yani arkadaşlarım. Ya o zaman tamam. Hadi görüşürüz arkadaş. Hadi. O zaman hiçbir şey vermiyorsun sen. Haydi görüşürüz. Bir tane de arkadaşımız. Arkadaşlarım bu 3 isteği, 2 isteği hatta, bunları yapmıyorum çünkü. Ya da şu isteği. Sadece şu isteği. Bir dakika arkadaşlar, limonata standı gitmesin. Hemen limonataları alalım. Paramız yetene, paramızdan daha çok bazen oluyor. Şöyle bir sürü limonatalar alalım. Hemen arkadaşlar limonataları alalım. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten limonatayı da çok seviyorum. Bir tane daha, bir kişi de arkadaşlarım böyle bir şey gönderdim. Sade su. Bu ne? Puma ha. Puma tamam. Dingo'yu mu istiyorsun? Dingo daha az değerli. Seninkinden yani. Anlayamadım. Versene. Oha ya, bir kapatıyor bir açıyor. Vermem o zaman. Niye vereyim? Niye vereyim? Aa, 8 dolar daha iyi. Oha, bu 10 lira yapmış. Bu 8 lirada daha. Tamam peki, bu daha iyi. Bu limon standı mı? Yok.
Bakın arkadaşlarım, paramız yetmediğine rağmen bazen donukluk mu ediyor. Çoğu zaman ben limonata alacağım zaman her zaman nedense böyle oluyor. Tamam arkadaşlarım, son limonata bu da. Yeter bu kadar arkadaşlarım. Neyse, ben videomun sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.